Yani dediğimiz gibi Mehmet Bey'in bu ikinci dönemi olacak. İlk dönem kısa bir dönemde. E, kendisi de planlarından bahsetti neler yapacağı hakkında. Şahsına adıma ben inanıyoruz yani Mehmet Bey'in bunları başarabileceğine. İnşallah e, ilerleyen günlerde, ilerleyen süreç Türk futboluna faydalı olacaktır. Bu tabii aslında e, Türk futbolu için yani tüm takımların düşünmesi gereken bir şey. Biz de şu anda Trabzonspor olarak kendi altyapımızda farklı bir e, değişime gidiyoruz. E, hatta Türkiye Futbol Federasyonu aynı firmayla çalışıyoruz, Double Pass'la.
Evet.
E, İnşallah iki üç yıl içerisinde daha planlı, daha düzenli işleyen bir altyapıya kavuşacağız Trabzonspor adına. E, Türk futbolu içerisinde aynı şey geçerli. Yani sonuçta bu takımlarda ne gelişiyorsa milli takıma da bu yansıyor. E, bir değişimin olması şart. Yani bu Türk futbolunun en önemli problemi şu anda. En son yapılan Kulüpler Birliği'nde de bu konu ciddi olarak gündeme geldi. E, gelirlerimize baktığımız zaman, e, kurdaki artışı da göz önüne aldığımız zaman, yani dokuz on liralarla yaptığımız kontratlar şu anda yirmi yedi yirmi sekiz lira olarak karşımızda duruyor. <clears throat> Yani bu haliyle bunun yönetilebilir bir durumu yok. İşin gerçeği bu. Yani bu kendi kulübümüz için değil, Türk futbolunun da gerçeği haline geldi. Özellikle Anadolu kulüplerinde çok ciddi sıkıntılar var. Ee, büyük kulüplerde de ciddi sıkıntılar var. Tabii bunun e, aşılması için e, tüm yani Türkiye'nin tamamında bir operasyonun yürütülmesi ve bunun ciddi anlamda gelir kalemlerinin ortaya çıkartılması lazım. Mehmet Bey'in de bu konuda ciddi planlamaları var aslında. Ee, işin gerçeği şu, e, açık söylemek lazım bunu. Bu haliyle e, kulüplerin bunu yönetme şansı yok. Hiçbir kulübün yok yani. Büyük kulüpler de dahil olmak üzere söylüyorum bunu. Dolayısıyla e, herkes ciddi, biz mesela bunun planlamasını böyle yapıyoruz. Takım bütçesinde bir nevi küçülmek durumundayız. Yoksa artık Trabzonspor'un da böyle kırk beş kırk altı milyon euro bütçelerle yürüme şansı yok. Diğer kulüplerin de yok. Herkes kendine göre kendi planlamasını yapacak ve bu gerçeklerle yüz yüze gelecek. Ee, bunun şeysi bu. Sonucu bu.
Başkanım, bir yandan da tabii ki transfer bekliyor taraftarlar.
<clears throat> Evet, en önemli konuya gelelim diyor.
En önemli konuya gelelim. <laughs>
Bu Uğurcan Çakır konusu şöyle bir konu. Uğurcan Çakır bizim kaptanımız. Ee, çok da sevdiğimiz bir kardeşimiz aynı zamanda. Uğurcan'ı biz Türkiye'de herhangi bir kulübe vermeyiz. Böyle bir söz konusu değil. Yani bunlar konuşuluyor. Daha önce bunu cevapladık ama hani yine de yeri gelmişken ben söyleyeyim.
Evet. Sürekli evet.
Ee, Uğurcan'ın Avrupa'da önemli bir kulübe gitmesini e, isteriz. Türk futbolu açısından isteriz. Uğurcan açısından isteriz biz. Ee, ama şu an böyle bir durum yok. Onu söyleyeyim.
Teklifler e, yok.
Şu an böyle bir teklif yok.
Yok.
Sen başkanım.
Resmi olarak yok.
Resmi.
Yani Futbol Federasyonu da bunun için çok ciddi çalışıyor. Onlar da bunun e, en azından eski haline veya bir miktar daha yukarıya yaklaşması için uğraşıyor. Fakat çok ciddi fark oluştu tabii. Yani yedi yüz seksen bin euro, sekiz yüz bin eurodan başlayan galibiyet primleri şu anda baktığımız zaman işte T L olarak iki milyon dört yüz iki milyon beş yüz civarlarında bir rakamlara geliyor. Ee, dediğimiz gibi yani hani takım deplasmana gitmesi gelmesi masraflarını bile karşılamayacak pozisyonda.
E, herkes bunun düzelmesini istiyor. E, ortada bununla alakalı ciddi bir gelişme, yani gelişim var mı, bir ışık görüyor musunuz dersen bu yok. Bunu kimse görmüyor şu anda. Şu an böyle bir durum yok. Ama ilerleyen günlerde e, Mehmet Bey artık bu döneminde e, bu konuya çok ciddi eğilecektir. E, yönetiminin de bunu başarma kabiliyeti ve gücü olduğunu ben düşünüyorum. E, inşallah bu konuda Türk futboluna yardımcı olacaklar. Bu tabii e, yani biz kendisiyle e, bir defa şu, ilk olarak şunu söyleyeyim. Hocamız gerçekten çok ciddi bir çalışma yürütüyor. E, taraftarlarımızın gönlü rahat olsun. Her şey çok ciddi, sık elenip dokunduğu için e, anlaşmalar yapsak da biz bunu dışarıya şu anda aktarmıyoruz evet. Tabii. Transfer sezonunda başlamamış olması dolayısıyla biraz da. E, konumuz şu. E, ilk etapta altı yedi transfer, zaten kendi açıklamalarında da bunları söylemişti. E, bu tabii yani aşağı yukarı değişebilir. E, transferler gelmeye başladıkça, hocamız takımın durumunu kampta gördükçe, e, biz sürekli çünkü her gün bu konu üzerinde görüşüyoruz kendisiyle. E, bize ne dönüş yapıyorsa, bizden ne talep oluyorsa Trabzonspor Yönetim Kurulu da bu talepleri yerine getirmek için ne gerekiyorsa yapacaktır.